Sence de gökyüzü bu gece çok güzel görünmüyor mu?
Oo evet. Ay baya net ve güzel görünüyor.
Bunun adına dolunay deniyor.
Hmm, pekala. Birkaç hafta önce Ay'a baktığımda daha az bir kısmını görebiliyordum. Neden öyleydi acaba?
Şimdi sana bunun nedenini açıklayayım. Ay, güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ayın belli şekli, büyüklüğü vardır ve bu değişmez. Ayın dünya ve güneşe göre konumuna bakıldığında bir kısmı aydınlık iken diğer kısmı ise karanlık görünür.
Nasıl yani? Tıpkı bir topun el feneriyle aydınlatılması gibi mi?
Evet, biz ayın aydınlık kısmını gördüğümüz için farklı şekillerde görünür ki bunlara ayın evreleri denir.
Ayın evreleri mi? Hmm.
Ayın evreleri düzenli olarak tekrar eden bir doğa olayıdır. Hadi o zaman astronot kıyafetlerimizi giyelim ve bu evreleri daha yakından görmek için uzaya çıkalım.
Oo, gerçekten mi? Şimdiden çok heyecanlandım.
Yolculuk başlasın.
Wow, buradan izlemek çok harika.
Gördün mü? Ayın bu kadar evresinin olması dünya, ay ve güneşin konumlarıyla alakalıdır. Ve ayın dört evresi vardır. bir. Yeni ay. Ay, güneş ile dünya arasına girdiğinde ayın dünyaya bakan yüzü karanlık görünür. Bu nedenle ay dünyadan bakıldığında görülmez. Ayın bu evresine yeni ay adı verilir. iki. İlk dördün. Yeni ay evresinden yaklaşık bir hafta sonra ayın dünyaya bakan yüzünün sağ yarısı aydınlanmış olarak görünür. Ayın bu evresine ilk dördün diyoruz. Üçüncü olarak dolunay. İlk dördün evresinden yaklaşık bir hafta sonra ayın dünyaya bakan yüzünün tamamı aydınlanmış olarak görünür. Ayın bu evresine dolunay adı verilir. Dördüncü olarak da son dördün. Dolunay evresinden yaklaşık olarak bir hafta sonra ayın dünyaya bakan yüzünün sol yarısı aydınlanmış olarak görülür. Ayın bu evresine de son dördün demekteyiz. İşte anladın mı?
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi dünyaya geri dönebiliriz.